Bitlo kripto para platformu sunar.
Bitcoin üzerinde şu anda görebiliyoruz. Bugün itibariyle yüzde üç virgül on dört yine yükselişte doksan yedi bin lira dayanmış durumda. Fed artık bu saatten sonra bu faizleri indirecek. Zaten Trump'ın da baskısı var. Piyasada artık Fed'in geç kaldığını düşünüyor ve gelen veriler, bilançolar rezalet durumda. iki yüz üç şirketin yüz on beş tanesi zarar etti. İnanılmaz bir buhran içerisinde. Hem borsa hem ülke. İnanılmaz. Her alanda baktığımız zaman bir buhran içerisinde. İşte biraz Koç ailesi hükümetle arayı buluyor gibi görünüyor ya da buldu gibi görünüyor ya da tırnak içerisinde söylüyorum, biat ettiler e, hükümete. Evet saygıdeğer takipçilerim, hoş geldiniz. Bugün gerçekten önemli konulardan bahsedeceğim. Hem Amerika tarafı, hem kripto tarafı, hem Borsa İstanbul tarafı, hem de bazı şirketlerle ilgili inanın önemli konulardan bahsedeceğim. Konjonktür dönüşleri var, fırsatlar var, riskler var. Bunlardan bahsedeceğiz. Fazla oyalanmadan başlayacağım. Birincisi, Amerika'da dün önemli bir veri geldi. Amerika'nın birinci çeyrekteki gayri safi yurt içi hasılası açıklandı. yüzde sıfır nokta iki beklenirken büyüme eksi sıfır nokta üç oldu. Bir tane çeyrekte daralmayı gördük. İki çeyrek üst üste daralma teknik olarak resesyon demektir ki bundan korkarlar. İkinci olarak önemli veri ise işsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Peki bu nedir? Bir iş gücü piyasasının güçlü kalıp kalmadığını ölçer. iki yüz yirmi dört bin beklenirken işsizlik haklarından yararlanmak için başvurulan insanlar iki yüz kırk bir bin geldi. Bu Fed'in en çok takip ettiği verilerden de bir tanesi oldu, olmak üzere. Fed artık bu saatten sonra bu faizleri indirecek. Zaten Trump'ın da baskısı var. Piyasada artık Fed'in geç kaldığını düşünüyor ve bu açıdan Fed'in faiz indirimleri gelir. Peki Fed'in faiz indirimleri gelirse ne olur? Kripto ve borsa gibi riskli piyasalara para akar, likidite çoğalır. Likidite daha fazla hale gelir. Bu da zaten Bitcoin üzerinde şu anda görebiliyoruz. Bugün itibariyle yüzde üç virgül on dört yine yükselişte doksan yedi bin lira dayanmış durumda. Ben size yaklaşık yirmi Nisan'dan itibaren, yani seksen dört seksen beş bin dolarlardayken borsa, şey, Bitcoin ve kripto paralar gidip izleyebilirsiniz. Önceki videolar duruyor. Burada artık bir dönüşüm oldu. Yukarı doğru hem teknik hem konjonktürel olarak bir potansiyel olduğundan bahsetmiştim. Ayrıca Amerika piyasalarında da bugün yükseliş görüyoruz. Üzerine koya koya gidiyor. Önemli bir nokta olan on dokuz bin yüz yetmiş altı seviyesinin üzerine geçti. Tabii ki Amerika piyasaları da bunu fiyatlıyor. Ayrıca biraz da bu tarife meselelerinde vesaire Trump'ın yumuşamasını da fiyatlıyor. Ama ben Amerika'da borsa tarafında hala çok pozitif değilim. Çünkü Trump gibi büyük bir risk ortada. Kriptolar tarafında zaten konjonktürel olarak çok pozitif gelişmeler vardı. Ama son dönemde hem Trump'ın Trump coin, Meloni coin, bilmem ne coin, ona coin, buna coin bir sürü e, saçmalıkları ve spekülasyonlar sebebiyle aslında gereksiz bir düşüş yaşanmıştı. Bu düşüşte tabii ki birçok insanın e, varlıkları lik oldu vesaire derken yani yine küçük yatırımcı döküldü piyasadaki büyük balinalar tarafından. Muhtemelen piyasa şimdi tekrardan götürülecek. Bu tarafta sizlere defalarca anlattım kripto tarafını. İsterseniz bunu son mevzuatlar ve düzenlemelerle birlikte ve bu düzenlemelere, mevzuata titizlikle ayak uyduran Bitlo üzerinden yapabilirsiniz. Bitlo bu kanalın sponsoru ve ben de Bitlo üzerinden işlemlerimi yapıyorum. Portföyümü Bitlo üzerinden takip edebilirsiniz. Son artık güncellemelerle beraber sistemlerini de yenilediler. Güvenli bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz. Varlıklarınız güvenli orada saklanıyor. Ayrıca düzenli birikim gibi çok güzel özellikleri var ve düzenli birikim üzerinden yaptığınız zaman işlemlerinizi burada komisyon ödemesi yapmıyorsunuz. Bunun haricinde Bitlo'nun daha birçok ayrıcalığı var ama aynı zamanda eğer kurumsal bir yapıya sahipseniz son dönemde dünyadaki önemli şirketlerin de dijital varlıklarını, bilançolarını eklediğini biliyoruz. Bu tarafta Bitlo burada da sizlere yardımcı olabiliyor. Eğer kurumsal bir yapıya sahipseniz ve bilançonuza dijital varlık eklemek istiyorsanız açıklamalarda koyacağım ikinci bir linkte, kayıt linkinin haricinde bir de kurumsallarla ilgili bu linkten gidip başvuru yapabilir ve bilgi alabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Aşağıda yine linki var. Bitlo'ya üye olabilirsiniz ve Bitlo'nun kampanyalarından ve özelliklerinden yararlanabilirsiniz. Ayrıca benim portföyümü de buradan takip edebilirsiniz. Ben ilk kripto paralar yükselecek dediğim dönemde e, alım yapmaya başladığımı ve kademe kademe e, burada mala girdiğimi anlatmıştım sizlere. Günden güne takip edebilirsiniz. Yaptığım işlemleri burada görebilirsiniz. Aksiyonları takip edebilirsiniz vesaire. Bu tarafta bakabilirsiniz. Sosyal portföyler, social portföy tarafında görebiliyorsunuz. Yani bana sormanıza gerek yok. Buradan birebir bakabilirsiniz. Peki gelelim Türkiye tarafına ve Bitlo'ya da teşekkürlerimizi iletelim tekrar destekleri için. Gelelim Türkiye tarafına. Türkiye tarafında siyasal riskler ve gelen veriler, bilançolar rezalet durumda. Şöyle aslında hem mantıklı hem mantıksız bir eleştiri var. Ben mesela son dönemde bir tane şirket videosu çektim bundan bir önceki videoda. Yeni toplamaya başladım bebek şirketim diye, bebek hissem diye ve şöyle bir eleştiri geliyor. Hem haklı hem haksız. Ya işte sen güzel anlatıyorsun verileri ama Türkiye'de veriler işlemez. Aslında hayır. Türkiye'de veriler işlemez dediğiniz şey tam da tam olarak verilerin işlemesi konusu. Şimdi veriler kötü ki durum kötü gidiyor, kötüye gidiyor ki borsa zaten o yüzden düşüyor. Birazdan bunu çok daha net anlayacaksınız. Bakın son altı haftada yani İmamoğlu davasından bu yana döviz rezervlerindeki azalma devam ediyor. Faiz arttırılmış olsa bile risk, siyasi riskler fiyatlanıyor ve elli beş milyar dolar döviz satışı yaşandı. Bakın elli beş milyar dolar. Ve devamında Hakan Kara'nın, bu arada Hakan Kara Merkez Bankası eski baş ekonomisti. Söylediği şey şu adlı bir tane tweette diyor ki enflasyonu düşürüp ekonomimizi daha fit hale getirmek için biraz kilo vermemiz gerekiyordu. Kilo verdik vermesine fakat yağ yerine kas yaktık diyor. Yani nedir? Yatırım malı ithalatı düşerken tüketim malı ithalatı artmaya başladı. Ve burada da şundan bahsediyor. Diyor ki normalde ekonomi yavaşlarken yatırım malı ve dayanıklı tüketim ithalatı birlikte zayıflar. Yani aslında ekonomide biraz e, soğuma olur, yavaşlama olur, enflasyon düşer. Ondan sonra enflasyon istenildiği seviyeye geldiği zaman, yani ekonomi makul bir zemine geldiği zaman tekrardan faizler indirilir ki bizim İmamoğlu davası olmadan önce girmeye çalıştığımız veya aha giriyoruz galiba dediğimiz döngü oydu. Onun olması lazım. Peki bu dönemin ilginçliği nedir diyor. Yatırım ithalatı düşerken tüketim ithalatının pek oralı olmaması. Nedeni de şu. Bütçe ve güven açığı azalmadan enflasyonla mücadele yükünün faiz, kur, kredi üzerine binmesi. Yani biz sadece faiz arttıralım.
Ve para politikasının e, üzerine yıkalım bu işi. Maliye politikasını düzenlemeyelim, tasarruf etmeyelim, yapısal reformlar yapmayalım ama sadece faiz üzerinde oynamalar yapalım. İşte e, doları baskılayalım, carry trade getirelim, rezervleri yükseltelim. Bu türden bu işlemler üzerinden biz enflasyonu düşürelim algısı tutmadı. Bizim asıl ihtiyacımız olan yatırım malı ithalatı düşerken tüketim malı ithalatı düşmedi. Enflasyon beklentileri düşmedi. Yani insanlar enflasyon düşeceğine inanmadığı için yanlış yerden daraldık ve Hakan Kara'nın örneğindeki gibi ben bunu biraz böyle kemoterapi örneğiyle veriyordum faiz tarafında. Kendisi de burada e, kilo vermeye benzetmiş. Yani aslında kilo verecektik, yağ yakacaktık ama biz kastan kaybettik diye bahsetmiş. Şimdi bilançolar geliyor. Bilançoların detayına, beğendiğim şirketlerin bilançolarının detayına hem böyle faaliyet raporu üzerinden hem finansallar üzerinden gireceğim. Bu akşam katıl üyeleriyle bir canlı yayınım olacak. Bunu söylemiş olayım. Orada detaylarla birçok konuyu ele alacağız. İsterseniz cüzi bir e, ücretle, yani bir tavuk dürüm menü parasına siz de katılıp yapabilirsiniz. Daha yukarıdaki, yukarıdaki e, katılım üyeliklerinin farklı özellikleri var. Şimdi benim size göstermek istediğim nokta şurası. Bakın iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine dair gelen bilançolarda şu ana kadar toplamda iki yüz üç adet bilançomuz geldi bizim. Bakın şöyle göstereyim, iki yüz üç adet sol altta yazıyor. Peki bu iki yüz üç adet bilançodan kaçı zarardır bir ülkedeki? Bir ülkenin borsasında açık neredeyse takribi olarak en büyük şirketleri diyebileceğimiz şirketlerin çoğunun yüzde kaçı zarar açıklamıştır? iki yüz üç şirketten yüz on beş tanesi zarar açıkladı sevgili dostlar. Bakın iki yüz üç şirketin yüz on beş tanesi zarar etti. Bakın karları düşmedi. Diğer hepsinin zaten karı düştü. Bakın mesela e, şeye baktığımız zaman toplamda ne kadar demiştik? yüz on beş demiştik. yüz on altıdan sonrasına baktığın zaman da bak yıllık net kar düşüşlerine bak. yüzde doksan sekiz, yüzde doksan yedi, yüzde elli dört, yüzde otuz dokuz, yüzde doksan iki, yüzde seksen dokuz. Bak aşağıya doğru gidiyor. Görüyor musun? Aşağıya doğru hep böyle kızılca kıyamet buralar. Karlılıkları, çoğunun karlılıkları deli gibi düşmüş. Çoğunun, çok büyük bir çoğunluğu zarar ediyor. Ve bu zarar eden şirketler arasında Türk Hava Yolları, Arçelik, işte ne bileyim e, T A V Havalimanları, Carrefour'sa Vestel, Beyaz Eşya ve benzeri şirketler var. Tabii ki bunların içerisinde enflasyon muhasebesinden olumlu etkilenen var, olumsuz etkilenen var. Bunları detaylarına bakmak lazım ama inanın bana, inanın durum hiç iyi değil. Hiç iyi değil durum. Ve öyle bir noktaya geldik ki şu anda bunlar birinci çeyrekte böyleydi ve biz faizi indiriyorduk. yüzde kırk iki buçuklara getirmiştik. Şimdi yüzde kırk iki politika faizi ve banda baktığımız zaman yüzde kırk dokuzlara kadar bir bandı var Merkez Bankası'nın ve mevcutta şu anda baktığımız zaman ticaret kredileri falan zaten kredi büyümesi sınırları vesaire de var. Durum hiç iyi değil. Daralmaya gidilecek. Yani kiminle konuşursan, hangi sektörle konuşursan konuş, durum iyi değil. İşsizlik olmaya başlayabilir. Bu şirketler zaten zarar ederken bu şirketlerden vergi alamazsınız. Bu şirketler daralmaya giderse, işsizlik olursa işsiz insanlar para harcayamayacağı için yine vergi toplayamazsınız. Bütçe açığını kapatamazsınız. Bütçe açığını kapatamazsınız. O bütçe açığı size enflasyon olarak döner. Enflasyon olarak dönerse faizi indiremezsiniz. Faizi indiremezseniz bu şirketler daralmaya ve sıkıntı yaşamaya devam ederler. İnanılmaz bir döngüye geldik. Girdik. Ekonomi gerçekten çok kötü yönetiliyor. Siyasi baskılar ve krizler üst üste ekleniyor ve devamı geliyor. Asla bir yumuşama yok, daralma yok. İkinci dalga, üçüncü dalga yok. Oraya şu, o buraya bu. Bu, bu olaylar bitmediği sürece Düze çıkamayacağız. Hani diyorduk ya verilerle bu Türkiye bir işte. Aa işte veri bu. Veri bu. Yani o siyasi krizler, şunlar bunların hepsi bilançoya dönüşüyor, faize dönüşüyor, enflasyona dönüşüyor, rezerv kaybına dönüşüyor. O veriler aslında geliyor sana, işte bu veriyi ortaya koyuyor. İşte bu veriyi ortaya koyuyor. Şu anda gerçekten hani ben tamam ben gencim, işte borsada beş altı yıllık bir tecrübem var. İşte her ne kadar lisansım olsa da, işim bu olsa da, tüm zamanım bu olsa da ama borsada yirmi yılını otuz yılını vermiş, fon yöneticiliği yapmış insanlara sorduğun zaman böyle bir dönem yok. Böyle bir dönem yok. iki bin iki krizi, iki bin sekiz krizi, işte Rahip Brunson krizi, pandemi, bir sürü şey görülmüş bu ülkede. Ama hiçbirinde bu denli bir uzun süre, hani düşüş var, evet, kriz var, evet, ama bu kadar uzun süreli bir buhran yok. İnanılmaz bir buhran içerisinde. Hem borsa hem ülke. İnanılmaz. Her alanda baktığımız zaman bir buhran içerisinde. İster iktidarı savunun, ister savunmayın. İster destekleyin, ister muhalefet olun. İster aşık olun, ister nefret edin. Durum bu. Durum bu. Görünen köy bu. Hani veri bu. Ortada her şey. Yani bu iktidarı sevmekle, sevmemekle, övmekle, övmemekle, desteklemekle, desteklememekle alakalı bir şey değil. Hani iki artı iki eşittir dört ise işte bu da iki artı iki eşittir dört. Bak görüyorsun şu an ekranda gördün bu işte. Biraz önce bahsettiğim konular bu. Ya ben de çok isterim. Bak o kadar isterdim ki şurada işte İmamoğlu davası falan ya umurumda değil bak. İnanın bana, yok hırsızmış, değilmiş, çalmış, çalmamış beni alakadar etmiyor. Ya çalsın çalmasın demiyorum. Varsa suçu cezasını çeksin. Yoksa beraat etsin. O burası beni gerçekten alakadar etmiyor. Ama durum bu. Bu olay inanın bana ekonominin hani ne denir, dibine kibrit suyu mu dök denir, kezzap mı? Neyse artık. Neyse artık. Tuz ruhumu döktü. Neyse artık. Ekonominin içinden geçti. Ve bir program kaldığını ben yani en azından ufacık da olsa, ufacık da olsa belki bir program o abi son gelen bilançolardan sonra, son gelen bilançolardan sonra ve faiz artırımı olmasına rağmen rezervlerin erimeye devam etmesinden sonra ben umudumu kestim. Ve bu böyle gitmez. Peki ne olur Furkan, nerede toparlarız? Artık bu ekonominin de, bu borsanın da artık her neyin toparlanmasının tek bir yolu var. Tek bir yolu var. Hoşunuza gitsin veya gitmesin. Sinirlenin veya sinirlenmeyin. Bana kızın veya kızmayın. İster vatan haini görün, ister şey görün, ister ne bileyim hırsızı destekle dediğin, onu deyin, bunu deyin. Çünkü öyle şeyler var. Ben burada durumu anlatıyorum. Bir kere videonun videoda bir kere Ekrem dememişim. Ekrem, Ekrem. Bir kere Ekrem dememişim. Utanmasan Ekrem'i bilmem ne yapacaksın. Utanmasan Ekrem'i yalayacaksın falan. Abi videoda Ekrem dememişim bile ya. Videoda Ekrem İmamoğlu ne savunmuşum, ne bir şey yapmışım. Durumu anlatıyorum. Adam geliyor bana bunu söylüyor. Yani ister hoşunuza gitsin gitmesin. Bu hükümet değişmeden bu ekonomi düzelmez. Çünkü ekonomi biraz da güven işidir. Mehmet Şimşek her gün çıkıyor. Hep şöyle iyiyiz, böyle iyiyiz, şöyle harikayız, böyle harikayız. Abi ben görmek istiyorum o iyiliği. Böyle mi? Bu mu yani? Bu iyilik buysa görelim. Hani iyiyse durumumuz, çok iyiyse, şuysa buysa görelim ama yok. Öyle bir durum maalesef yok.
Gelelim şu noktaya. E-Data. Ha bu arada şeyin diğer noktaya geleyim. Ne yapalım şimdi? Satalım mı? Hayır abi. Eğer şimdi stratejiniz neyse, ben kendi stratejim ve ben kendi yolumda, hikayemde baktığım zaman benim sürecim uzuyor sadece. Hikayemin yolu uzuyor. Yani benim yatırım yaptığım şirketlerin batması demek zaten ülkenin komple ciddi bir sıkıntıya girmiş olması demek. İnanılmaz bir sıkıntıya girmiş olması demek. Ya o süreçte o noktaya geldiğin zaman zaten yani abi yani yapacak bir şey yok. Muhtemelen birçoğunuz işinizi zaten kaybetmiş olacaksınız. Ben de işimi kaybetmiş olacağım muhtemelen. O yüzden bu noktaya baktığım zaman hani ben kendi kaderimi ülkenin kaderine bağlamış oldum şu anda. Ben kendi portföyümü bozmuyorum. Hatta dediğim gibi mesela geçenlerde Mia Teknoloji biriktirmeye başladım. Kontrolmatik biriktirmiştim bundan iki üç ay önceye kadar. Ya ben yine kendi stratejim ve yol haritamı devam ettiriyorum. Ama burada tabii ki risk alıp almamak size kalmış bir konu. İsterseniz portföyünüzü mesela biraz önce bahsettiğim kriptoyla biraz çeşitlendirebilirsiniz. Altınla çeşitlendirebilirsiniz. Ama ben elimdeki varlıklarımı tutmaya ve taşımaya devam ediyorum. Çünkü benim elimdeki varlıklarla ilgili, şirketlerle ilgili evet inanılmaz bir faiz yükü var, inanılmaz bir risk var. Çünkü büyüme şirketi bunlar, borçlular vesaire ama şirketlerin hikayesi devam ediyor ve yatırımları ve bu yatırımların devreye girme süreçleri devam ediyor. İsterseniz safsata olarak ele alın, isterseniz he he anlat lavuk falan deyin. Durum böyle. Gerçekten de böyle. Bunun haricinde yeni iş ilişkilerine baktığımız zaman otuz Nisan tarihinde E-Data Teknoloji'nin üç nokta yedi milyon dolarlık bir yeni iş ilişkisi var. yüzde on bir, neredeyse yüzde on bire tekabül ediyor. Fena değil. Çağdaş Cam'ın elli milyon T L'lik bir anlaşması var. yüzde ikiye yakın bir anlaşma. Bu Smart Güneş e, panel camı siparişi vermiş. Birleşim Mühendislik iki yüz altmış dokuz milyon T L ve altı nokta sekiz milyon dolar yüzde on üç. Alves Kablo'nun da üç yüz seksen yedi milyon T L yüzde yedi virgül on dokuzluk bir anlaşması olduğunu görüyoruz. Bunlar da anlaşmalar. Şimdi biraz önce şirketlerle alakalı demiştim. Sasa Polyester. Pazar günü bunu detaylandıracağım, bir video çekeceğim. Ama bu akşam katıl üyelerine özel bunun detayını da anlatacağım. Sasa Polyester'in üç ana temel yatırımı vardı. Aslında dört tane var ama bir tanesi iki bin yirmi altı yılında devreye öyle tahmin ediliyor ama ben zannetmiyorum iki bin yirmi altıda başlayabileceklerini yumurtalık petrokimya tesisi yatırımı. Ama onun haricinde birkaç tane daha ekstra yatırımı var. İşte elyaf, cips, işte P T A tesisleri vesaire vesaire. Burada baktığımız zaman e, bu sene ikinci devreye giren yatırımı, üçüncüde bir tane daha yatırımı devreye girecek. İşte bunu detaylandıracağım dediğim gibi. Bu yatırımda Adana yerleşkesindeki tekstil cipsi, şişe cipsi ve pet cips üretim tesisi yaklaşık iki yüz otuz milyon dolar yatırım bedeliyle tamamlanarak ticari üretime başladı. Tesisin ciroya katkısının yıllık yaklaşık üç yüz elli milyon dolar olması bekleniyor. Bu üç yatırımın devreye girmesiyle beraber bu yıl içerisinde şirketin mevcut dolar bazlı cirosunu neredeyse üç aşağı beş yukarı, tabii ki de sekebilir veya değişiklik gösterebilir artı eksi, neredeyse iki katı, ikiye katlayacak durumda bu üç yatırımın devreye girmesiyle ki dolar bazlı olarak bahsediyoruz. Esas Polyester'in mevcut durumda iyice zaten dip fiyatlara gelmesiyle beraber ben bu şirketi taşımaya devam edeceğim. Riskli mi? Gerçekten riskli. Özellikle kont-, benim şirketlerimden Kontrolmatik ve Sasa çok riskli, onu söyleyeyim. Çünkü çok borçlu şirketler ve faiz yükü çok olan şirketler. İşte bu süreç uzadıkça bu şekilde gerçekten güzide şirketleri aşırı zorluyor. Kontrolmatik Yönetim Kurulu Başkanı Sami Aslanhan kaç kere açıklama yaptı. Biz iki bin yirmi dörtte faizle çalıştık. Muhtemelen iki bin yirmi beşte de faizle çalışacağız. Ya bu şirketler faizle çalışmak zorunda mıydı yani bu kadar süre? Gel de anlat.
Bülbüloğlu Vinç Sanayi hem Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılan başvuru kapsamında vinç sistemlerinde ayak ve kirişin çok eksenli serbest hareketini mümkün kılan vinç sistemleri için bir yataklama elemanı başlıklı buluşa ilişkin patent tescil etti. Yani bir Ar-Ge çalışması yaparak bir buluş ortaya koyup bunun patentini almışlar. Ayrıca yeni Ar-Ge Merkezi Değerlendirme ve Denetim Komisyonu toplantısı sonucunda da birliğe, birliğiyle uygun bulunarak onaylandı ve mevcut Ar-Ge alanı üç yüz beş metrekareden altı yüz yetmiş beş metrekareye çıkartılıyor. Yani burada Ar-Ge'ye ağırlık veriliyor. Ben bunu çok hoş karşılıyorum, bunu söyleyeyim. Bursa Çimento'nun uzun da süredir devam eden modernizasyon inşası, inşaatı projesi yatırım kapsamında bugün deneme üretimine başlamış. Bu da gayet kritik bir gelişme. Alves Kablo'nun yıllık on bin ton bakır ergitme kapasitesi ve yüz milyon dolar ciro katkısı sağlamasına imkan sağlayacak sürekli bakır döküm tesisi devreye alınarak deneme üretimine başlanmış ve beş Mayıs itibariyle sürekli üretime başlanmasını planlıyorlar. Tofaş Stellantis birleşmesi tamamlandı, devralma pay devri ve Ford Oto'nun da yüzde dokuz yüzlük bedelsiz sermaye arttırımı kararı S P K tarafından onaylandı. Yani buradan şunu anlıyoruz. Zaten son olaylarda işte Ali Koç'un annesinin Espresso Lab'e gitmesi, Ali Koç'un direkt Cumhurbaşkanı'yla görüşmesi falan. İşte biraz Koç ailesi hükümetle arayı buluyor gibi görünüyor ya da buldu gibi görünüyor ya da tırnak içerisinde söylüyorum biat ettiler e, hükümete ve bu da tabii ki gördüğünüz gibi işlerine yansımaya başladı. Birçok yerden onay alıyorlar. Önce Tofaş geldi, şimdi Ford Oto'nun bedelsiz geldi vesaire. Yani yol verildi bayağı Koç ailesine. Ee, yol verildi derken önleri açıldı anlamında söylüyorum. Miatek benim gördüğüm bu bu arada, yani kesin bir bilgi söylemiyorum. Mia Teknoloji'de şirket tarafından geliştirilen yüksek teknoloji ürünlerine ilişkin olarak yapılan teknoloji üretim deneti, e, deneyim belgesi başvuruları Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onaylandı. Bunu da neden söylüyorum, e, buraya ekledim. Çünkü Mia Teknoloji ile ilgili son İçişleri Bakanlığı'nın bir yıl süreyle ihalelerden yasaklama konusunda bir problem olabileceğiyle ilgili söylentiler veya şüpheler vardı ki haklı olarak. Ama Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın onaylamasıyla beraber aslında topyekün genel bir e, dışlama veya yasaklama olmadığını görüyoruz. İşte maalesef ülkemizde bunları da konuşmak zorundayız. Hükümete kim yakın, kim uzak, kim iyi, kim kötü, kim takışıyor, kim arası güzel gidiyor falan gibi konuları da konuşmak zorunda kalıyoruz maalesef. Video içerisinde bahsettiğim Bitlo üyeliğini, Bitlo'nun avantajlarından yararlanmayı ve kurumsal bir yapıya sahipseniz, kurumsal bir şirketseniz, bilançonuza dijital varlık eklemek istiyorsanız da bilgi almak ve başvuru yapmak için aşağıdaki linkleri değerlendirmeyi ihmal etmeyin. Bunun haricinde akşamki canlı yayına gelmek için dediğim gibi çok cüzi bir miktarda aylık hem de destek vererek bu çalışmaları sürdürmemde katkı sağlayarak katıl üyesi olabilirsiniz. Birçok ayrıcalığı elde edebilirsiniz. Bunu da hatırlatmak isterim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı destek olmak için yapabilirsiniz. Ee, videoyu mümkün olunca kısa tutmaya çalışıyorum ama çok da böyle yarım yamalak bilgi vermek istemediğim için video bu şekilde uzuyor gidiyor. Ee, dediğim gibi elinizden gelen desteği verin. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar, hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.